Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile Kore versiyonunu nasıl indireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. İOS cihazlarımızda göstereceğim. İlk başta iOS'ta App Store'a giriyoruz. Girdikten sonra hesap bölümüne geliyorsunuz. Kafa gelen yere. Sonra şu Deli Esmer yazan, yani sizde ne yazıyorsa onun üstüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir yere geliyoruz arkadaşlar. Hesap ayarları gibi bir yere. Sonra arkadaşlar buradan ülke bölge değiştir yerine tıklıyoruz. Evet, buradan ülke veya bölge değiştir yerine tıklıyorsunuz bir defa. Tıkladıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Kore'yi seçiyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere Kore Cumhuriyeti diye bir şey var. Tıklıyorsunuz onun üstüne. Buradan arkadaşlar kabul et diyorsunuz. Kabul et diyorsunuz. Diyorsunuz. Evet. Buradan arkadaşlar bakın en sondakini seçeceksiniz. Payco'nun altındakini seçeceksiniz. Ben seçtikten sonra burayı arkadaşlar S, S, S buraya arkadaşlar şöyle yapıp bakın şunu tıkladıktan sonra buraya tıkla abi şuraya ya. Heh. Lan abiciğim, tıkladın mı şuraya? Evet. Buradan istediğinizi seçin arkadaşlar. Ben şunu seçtim. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 23 istediğinizi yapın. Buradan ise telefon numarası arkadaşlar. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyebilirsiniz. İleri yazan kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bitti diyorsunuz ve App Store yenileniyor ve Kore versiyonu geliyor. Bakın aşağıda Kore Kore yazılar geldi. Şimdi tıkladım, Kore oyunları geldi arkadaşlar. Buraya PUBG Mobile yazıyorum. PUBG yazdım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi PUBG Mobile Kore versiyonu. Bakın PUBG Mobile Kore versiyonu. Arkadaşlar bunu indir yazan yere tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmiştirsiniz. Arkadaşlar beni desteklemek için kanalıma şöyle abone olmayı unutmayın. Abone ol. Abone olundu. Bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.